Hepinize merhaba arkadaşlar bugün size birlikte Yeni gelecek olan karakteri Yeni gelecek olan karakteri anlatıyorlar Şimdi başlayalım Roliday, Ryan, no time for songs

Ve Louis 30. seviyede alabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar like <laughs> onun Mr. P'ye <B> benzediğini <laughs> fark ettiniz biraz benziyor. Ve <laughs> ben Hopman Dynamite geliyormuş. Dynamite'ın kostümü iyiymiş. Bu de kral kral Lu geliyormuş. Lu geliyor. Onun üstüne bir de kostümü geliyor. İyiymiş. <laughs> Dur göremedim ben orada. Göremedim arkadaşlar. <laughs> Selinani ni Choco Piper ve Johnny Max Arkadaşlar altın ve gümüş skinler daha da parlak olacakmış. Turnuva varmış. 2020 özel World 1 milyon dolarla. dolarla hem de you do arkadaşlar. To in arkadaşlar bu arada haritalarınızı yaptınız ya har harita oluşturucu beteden. İşte onu arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Çok iyi bence. Gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can hold thumbs up or down. The best map of the day will be <laughs> minutes, four hours where so everyone can play. That's right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots. The first is the test slot where you can try out a great map that players have submitted from across the world. <laughs> second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies. We have been listening to Hani koyamadıklarımız var hani, Zıplama gibi bir şeyler Sonra onlar koyulabiliyor artık He Bak zıplama ışınlanma gibi Onları artık koyabiliyoruz <laughs> Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik lütfen bu videoyu like atın kanalıma da abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz bay bay.